Her yerde karşımıza çıkıyor. Her yerde. Matchalı içecekler, matchalı tatlılar, sürekli matcha içen sosyal medya ünlüleri. Peki bu matcha ne? Ve bundan sonra kahvenin yerine matcha mı tüketeceğiz? Gelin bir birlikte bakalım. Matcha Japonya'da yüzyıllardır tüketilen bir içecek ve aslında çok aşina olduğumuz bir şey yeşil çay. Biz yeşil çayı demleme usulüyle içerken matcha'da yeşil çay yaprakları çok ince toz haline getiriliyor ve direkt yaprağın kendisi tüketilmiş oluyor. Hem matcha hem de kahve kafein içeriyor ama birbirinden biraz farklı. Kahve kafeini hızlıca salar, kısa sürede enerji verir ama o enerji de aniden düşebilir. Matcha'da ise kafein daha yavaş salınır. Bu da daha dengeli ve daha sakin bir uyanıklık sağlar. Kahve bende olduğu gibi bazı kişilerde çarpıntı, mide hassasiyeti ve anksiyeteye sebep olabilir. Matcha'da ise bu ihtimal daha düşük. Kahvenin tadı malumunuz, matcha'nın tadı ise daha bitkisel, hafif acımsı, hatta ilk etapta pek sevilebilecek gibi değil. Ama alıştıktan sonra hem matcha hem kahve antioksidan kaynağı. Ama matcha'daki antioksidan oranı çok daha yüksek. Bu sebeple matcha'nın bağışıklığa iyi geldiği ve cilt üzerinde olumlu etkileri olduğu söyleniyor. Matcha hayatımıza çok hızlı girse de aynı hızlı çıkacak gibi görünmüyor. Siz matcha'ya bir şans verdiniz mi? Ya da rutininize eklediniz mi? Merak ediyorum. Görüşürüz.